Abla, hayırdır kampa mı gidiyorsun sen?
Onun gibi bir şey.
E hiç söylemedin ya. Nereye? Çanakkale'ye mi?
Ne Çanakkale'si kız? Beylikdüzü'ne gidiyorum.
Nereden çıktı peki bu böyle bir anda? Sen onu söyle bakayım.
Sabaha kadar düşündüm ben. Ya benim bu Çetin'le mutlaka buluşmam lazım. İşine de bindi artık.
Ha, yani diyorsun ki o gelemedi ama ben giderim. İyi bari metrobüsle gitme.
Yo, artık çok geç. Bütün hazırlıklarımı yaptım. Bak, bir haftalık erzak bile aldım yanıma. Göreceksin. Herkese metrobüsle nasıl yolculuk yapıldığını göstereceğim. Hakkını helal et.
Abla. Bak beni korkutuyorsun ama.
Korkma küçük kız, korkma. Başaracağım. Arjantinli doktorun dediği gibi gerçekçi ol, imkansızı iste.
Hasta la Victoria siempre abla.
Si. Görüşürüz.
Dikkat et.
Yavaş lan.
Oğlum sabahtan beri sırıtıyorsun, farkındasın değil mi?
Gerçekten yaşadığımı hissediyorum Batu. Oğlum birazdan pantomime gideceğim. Orada çocuklarla ilgileneceğim. Ondan sonra sevdiğim kızla buluşmaya gideceğim. Bir insan daha ne ister oğlum?
Afilli lafları da öğrenmişsin, yakışır. Nedir akşama programımız?
Çok heyecanlıyım oğlum. Bildiğin gibi değil. Öyle sen adını söylüyorsun bana. Benim tüylerim diken diken oluyor bak.
Şampiyon, bir topa bas be, bir topa bas. Kardeşim bak, unutmamamız gereken şey şu. Sen filofobiksin. Bunu atlarsan yanarız. Asla ve kat'a ve zinhar bunları düşünmüyorsun. Aksine derhal bunları aklından çıkartıyorsun benim güzel kardeşim.
Sen onu bırak da benim takım elbisemi kuru temizlemeye verdin mi?
Verdim. Kardeşim gel şu üzerimizdekilerden bir kurtulalım. Ondan sonrası ben de merak etme. Hadi gel. Yürüyemiyorum zaten.
Ayak parmağın sehpaya çarpsın Batu. En sevdiğin tişörtüne vişne suyu dökülsün. Rakına koyacak buz bile bulama.
Bir de lotoyu tek rakamla kaçırsın. Korkunç.
Yok canım o kadar da değil. Para lazım sonuçta.
Sen bu işlerden hiç anlamıyorsun Masalcığım. Şimdi evlenmeyen parayı bulunca da evlenmez. Sen de böyle işte mal mal kızarsın işte.
Uf Türkan abla, ben ona gençliğimi verdim ya. Bütün arkadaşlarım evlendi, bir ben kaldım. Allah kahretsin, korkumdan Instagram'a bile bakamıyorum.
Bence seni sevmiyor. Yani sevmiyor derken senden daha iyisini bulurum diye düşünüyordur. Bu gidişle de bulur zaten. Sonra seni evden kovar. Ondan sonra o kızla sabahlara kadar. Yeah, baby.
Kavga eder. Sabaha kadar kavga ederler. Korkunç. Şeyi bile, gün yüzü bile göremezler. O kadar. Korkunç vallahi. Böyle yapayım mı?
Merhaba Masal, ne haber? Merhaba.
Merhaba.
İyidir. Senden?
İyiyim ben de. Ya aslında ben bugün Serdar'la buluşacaktım ama öncesinde seninle konuşmak istedim.
Benimle konuşmak istedim. Olur tabii, konuşalım.
Ben düşündüm, taşındım ve Serdar'a yardım etmeye karar verdim. Bence el birliğiyle onu bu filofobi belasından kurtarabiliriz. Ay ne oldu, iyi misin? İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Evet. Çok iyi fikir.
Ya bence de öyle, çok iyi fikir. Senin aklından neler geçiyor?
Sen Serdar'ı tanıyorsun. Ne bileyim, neler yapmaktan hoşlanır? Ya da ne gibi kızlar ilgisini çeker?
Ah ben söyleyeyim. Esmer sever bir kere. Yani aynen senin gibi böyle uzun saçlı olması lazım gibi. Yani nereden bileyim değil mi? Yardımsever, cana yakın bir kız lazım ona.
Şey mi yapsak o zaman? Aynı böyle senin anlattığın gibi kızlarla mı tanıştırsak onu?
Yok. Yok çünkü Serdar böyle şeyleri hiç sevmez.
Sevmez.
Sen zaten onunla vakit geçir, o zamanla kendini sana açar.
Açar.
Aşkım. Şu evin anahtarını versene ne olur. Ne kaş göz yapıyorsun? Serdar'ın takım elbisesini kuru temizlemeye vermeyi unuttum. Ne var be? Herifin 1-2 saate gösterisi bitiyor zaten. Ondan sonra da Gizem'cim hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim de bir dakika bir dakika. Serdar gösteriye mi çıkıyor? Ay çok merak ettim, nerede?
Aşkım Serdar gösteriye mi çıkıyor? Nerede çıkıyor aşkım?